Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel bakayım gel. Gel, korkma benden, gel. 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 Gel gel gel. Korkma benden, gel. Gel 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 gel. Gel. Çöpün başındalardı. Gel gel. Ama garip bunlar yani böyle. Gel gel bakayım. Gel. Böyle sanki zayıf gibi. Öbürü daha zayıf. Gel. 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 Hadi sen de gel. Allah Allah. İlk defa görüyorum. Gel. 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 Ne garip yavrular var ya. Gel. Bismillah. Dur. Gel. Korkma sen, tamam. Hadi bakalım, bismillah. Şu arabayı bir rahatlatalım. Panikledim onları görünce. Bir de köy. Gecenin bir yarısı olmuş. Çok kimse olmaz. Tamam kızım. Bismillah. Gel. Bismillah. Gel.
Gariplere bak ya. Aç aç dolaşıyorlarmış. Cinsleri de farklı. Gel, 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 gel. Korkmayın benden, tamam? İşte gece çıkmışlar. Gel. Gel, gel bakayım. Yazık. Gel. Dur. Mama doldurayım da. Bismillah. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Gel. Hadi gel. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Yani gecenin bir yarısı. Boş çöp. İçi de boş. Anladınız mı? Çöpe gelecek bir parça yiyecek için bekliyorlar. Bir deri bir kemik ikisi de. Ama cinsleri farklı. Böyle sanki tilki gibi. Bir daha deneyelim mi şansımızı? Burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Burası Sarıyahşi'ye bağlı. Hani bir abla dediydi ya bana, buraya alıştırıyorsunuz, mama döküyorsunuz diye. Hani ben de dediydim ya abla bunlar anne, sen de annesin falan diye. O köy. Orası da şu çöp de olabilir, az ilerideki çöp de olabilir. Ama bu anne o anne değil. Çünkü o normalde bunların kulakları dik.
Rahat olun. Su her taraf su arkadaşlar. Her taraf çeşme. Köyde her 200-300 metre bir çeşme vardır. Bunların tek sıkıntısı maalesef açlık. Şimdi ben şey yapacağım arkadaşlar. Çok fazla da dökmeyeyim. Ziyan olmasın. Şey. Rahat olun bebeğim. Rahat olun. Çünkü şey, yağmur geliyor, ziyan olmasın. Ne oldu lan? He? Nasılsın? He? Özledin mi beni? Ne oluyor? Sıpalar kavga ediyor. Ha? Gel. Gel bakayım. Lan dönüşmeyin, gelin burada dönüşün gelin. Gel. Gel bebeğim gel. Bununla yeni tanıştık. Gel. Sen ne yapıyorsun? Acayip fırtına var ha. Gök gürüldüyor. Bu cuma. Burası Sarıyahşi. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Sıpalar gelemedi lan. Sıpalar niye dönüşüyor? Ha? Bu ses ne ki? Ne ördün sen? Ha? İyi misin? Bu benim can dostum. Şunu da açalım da baktım şeyler, toklar. O yüzden ziyan olmasın. Yani şimdi yağmur falan yağar. Böyle aç olsalar bunlara feda. Biz ne için koşturuyoruz böyle buralara kadar? Ya benim buraya 80-90 kilometre evim. Değil mi?